Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere pamuk gibi yumuşacık, inanılmaz lezzetli, hazırlaması ise çok kolay pastane açması tarifi hazırladım. Eminim sizler de tarifimi denediğinizde çok beğeneceksiniz. Şimdi sizleri hiç bekletmeden hemen tarifimin yapımına başlıyorum. İlk olarak açmamın hamurunu hazırlıyorum. Hamuru için yarım su bardağı ılık suyu yoğurma kabımın içerisine aldım. Üzerine 1 su bardağı ılık süt ekliyorum. Su ile sütü ılık kullanmamızın sebebi açmamızın daha hızlı mayalanmasını sağlamak. İçerisine yarım çay bardağı sıvı yağını da ekledikten sonra 2 yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. 1 paket kuru maya ekliyorum. 2 tane yumurtanın akını ekliyorum. Sarılarını üzerine sürmek için kenara ayırdım. Eklemiş olduğum bütün malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Malzemelerimi homojen bir şekilde karıştırdıktan sonra içerisine önceden elemiş olduğum unumdan azar azar ilave ediyorum. Her zaman olduğu gibi unumuzu kontrollü bir şekilde ekliyoruz. Yumurtanın büyüklüğüne, küçüklüğüne göre, unun markasına, kalitesine göre hamurun aldığı un miktarı değişkenlik gösterebiliyor. Unun üzerine bir tatlı kaşığı tuzumu da ekledikten sonra kaşığımla bu şekilde karıştırıyorum. Hamurumu yoğurduktan sonra ne kadar un kullandığımı sizlere açıklayacağım. Ayrıca kullanmış olduğum bütün malzemeleri açıklama kısmına tam not olarak yazıyorum. Oradan okuyabilirsiniz. Un ihtiyacı oldukça un eklemeye devam ediyorum. Hamurum yoğunlaşmaya başladıktan sonra içerisinden tahta kaşığı çıkartacağım ve elimle yoğurmaya başlayacağım. Hemen tahta kaşığımı temizleyerek kenara alıyorum ve hamurumu elimle yoğurmaya başlıyorum. Tamamen pürüzsüz kıvama gelinceye kadar, özlü bir hamur oluncaya kadar yoğuracağım. Hamurumuzu ne kadar güzel yoğurursak açmamız o kadar güzel olacaktır. Çok sert bir hamur hazırlamayacağız. Olabildiğince yumuşak bir hamur hazırlayacağız. Hamurumu güzel bir şekilde yoğurdum. Yumuşak bir hamur elde ettik. Bu tarifte 5 su bardağı un kullandım. Klasik 200 mililitrelik su bardakları ile. Hamurumu yoğurduktan sonra içerisine 1 yemek kaşığı oda sıcaklığında beklemiş olan tereyağımı ekliyorum. Tereyağı hamura iyice karışıncaya kadar yoğurmaya devam edeceğim. Tereyağı sayesinde açmamız yumuşacık ve lezzetli olacak.
Tereyağını ekledikten sonra 5 dakika boyunca hamurumu yoğurdum. Hamurumun kıvamı bu şekilde. Yumuşak ama ele yapışmayan bir hamur elde ettik. Hamurumu güzelce yoğurduktan sonra yoğurma kabımın içerisine yerleştiriyorum. Ve üzerini bir streç film, temiz de bir bezle kapatarak oda sıcaklığında 1 saat mayalanmaya bırakıyorum. Hamurum oda sıcaklığında 1 saat bekledi ve gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabarmış. Hemen hamurumu elimle toparlayarak maya kokusunun çıkmasını sağlıyorum. Hamurumu bu şekilde toparladıktan sonra tezgahımın üzerine alıyorum ve rulo şeklinde uzatarak hamurumu mandalina büyüklüğünde parçalara keseceğim. Hemen bir hamur kesme aparatı ile hamurumu mandalina büyüklüğünde parçalara kesiyorum. Hamuru 9 parçaya kestim. 9 tane açmamız olacak. Hamurumu kestikten sonra avuç içimde yuvarlayarak bu şekilde bezeler haline getiriyorum. Gördüğünüz gibi hamurumuz pürüzsüz ve yumuşacık. Hemen hızlı bir şekilde hamurumun hepsini beze yapıyorum. Bezelerimi hazırladıktan sonra ilk yapmış olduğum bezeden başlayarak merdane ile hamuru uzunlamasına açacağım. Hemen bir merdane alarak bu şekilde hamurumu açıyorum. Çok fazla büyütmüyorum. Hamurumu açtıktan sonra içerisine oda sıcaklığında beklemiş tereyağından kaşıkla sürüyorum. Dilerseniz tereyağı yerine margarin de kullanabilirsiniz. Tereyağı açmamıza gerçekten çok güzel lezzet veriyor. Hamurun her yerine tereyağını sürdükten sonra hemen bir rulet ile şeritler halinde hamurumu kesiyorum. Daha sonra da hamurun kenar kısmından başlayarak bu şekilde sarıyorum. Yanlamasına bir şekilde sardıktan sonra tezgahın üzerinde hamuru biraz daha uzatıyorum ve uç kısmından birleştiriyorum. Böylelikle açmam hazır olmuş oldu. Hazırlamış olduğum açmayı altına yağlı kağıt sermiş olduğum tepsinin içerisine alıyorum. Ve diğer bezelerimi de aynı şekilde hazırlamaya devam ediyorum. Şeklini nasıl verdiğimi sizlerin daha iyi görmesi için diğer bezemi de hızlı bir şekilde açıyorum.
Açtıktan sonra da içerisine tereyağını sürüp aynı şekilde saracağım. Gördüğünüz gibi açmamız kolay bir şekilde hazırlanıyor. Hamurumuz o kadar yumuşak, o kadar güzel bir hamur olmuş ki hiç merdane kullanmadan da elinizle hafif hafif bastırarak bu şekilde açabilirsiniz. Ben hızlı bir şekilde açmak istediğim için merdane kullandım. Hamurumu açtıktan sonra şeritler halinde kesiyorum. Ve kenar kısmından yanlamasına bu şekilde sarıyorum. Gördüğünüz gibi kolay bir şekilde açmamızın şeklini verdik. Uç kısmında birleştiriyorum. Açmalarımın hepsini hazırladım ve tepsimin içerisine aldım. Üzerine bir bez kapatarak 20 dakika tepsi mayasının gelmesini bekledim. Açmalarımın tepsi mayası geldikten sonra üzerine ayırmış olduğum 2 tane yumurta sarısının içerisine 1 yemek kaşığı sütü ekleyerek açmalarıma sürüyorum. Açmalarımın hepsine yumurta sarısını sürdükten sonra bolca susam serpiştireceğim. Daha sonra da açmalarımı önceden ısıtmış olduğum 180 derece fırında 15-20 dakika pişireceğim. Her fırına göre pişme süresi değişkenlik gösterebilir. Lütfen kontrollü bir şekilde pişirelim. Açmalarımı fırına götürüyorum. Fırında ne kadar kabardığını hemen sizlere gösteriyorum. Açmalarım 180 derece fırında 20 dakikada pişti. Altı da üstü de güzel bir şekilde kızardı ve yumuşacık oldular. Pamuk gibi yumuşacık açmalar. Sizler de evlerinizde hazırlayabilirsiniz. Verdiğim tarifin püf noktalarına uyarak bu tarifi mutlaka ama mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Tarifimi beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olarak bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Bir tarifimin daha sonuna geldim. Beni izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Bir dahaki tariflerimde görüşünceye dek sevgiyle kalın, hoşça kalın.